Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tylax. Bugün sizlerle beraber ne yapıyorum arkadaşlar? Bugün Tylax olarak CraftRise test pack videoları çekiyorum arkadaşlar. Bugün 3 tane test pack'imiz var birbirinden. Arkadaşlar bu arada bu sefer 3 test pack yapacağım. Çünkü videonun hem süresi uzuyor hem de yani biraz sıkabiliyor. O yüzden 3 test pack yapıyorum arkadaşlar bundan sonra. İlk test pack'imizle maçımıza girelim. Arkadaşlar bugün arkadaşlar CraftRise oynayacağız ve arkadaşlar bugün yanıma kimseyi almadım bilerek çünkü tek başıma biraz konuşayım dedim. Arkadaşlar bu sırada videolar gelemiyor, bunun için özür dilerim, yani yetiştiremiyorum, hem iki kanalı bir anda yapmaya çalışıyorum, o yüzden yetiştiremeyebiliyorum. Ama arkadaşlar merak etmeyin, videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bunu inşallah atabilmişimdir, atamamışım ve salı günü anca geldi arkadaşlar, haberiniz olsun. Salı günü geldiyse demek ki bir tık gecikmişim demektir. Arkadaşlar bu arada böyle videoların devamı için like atmayı, abone olmayı unutmayınız. İlk test pack'imiz böyle bir test pack arkadaşlar. Kılıcı böyle. Kılıcı gayet hoşuma gitti. Oha. Yani yedik. Kırdı kırdı.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Evet arkadaşlar, yeni elimizle karşınızdayım. Bu seferki test pack'imiz. Yani aynı test pack'le bir el daha atayım dedim arkadaşlar. Çünkü çabuk bitti. O yüzden bir el daha atayım dedim. Biraz da tanıtmış olayım dedim. Çünkü çabuk öldüm. Fazla çabuk öldüm. Bugün yanıma bir de kimseyi almadım dediğim gibi biraz açıklama yapayım. Bu arada 500 abone için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tek blok devam edecek. Yakında bir tane modlu bir tane craft'ım başlayacak. Sürpriz olsun o da. O da başlayacak arkadaşlar. Öldükçe üstüme atlıyorum da devam edecek arkadaşlar. Bunların hepsi devam edecek, merak etmeyin. Videolardan haberdar olmak için bu arada bildirimleri açabilirsiniz. Hızlıca videolardan haberdar olursunuz. Ya hayır ya. Uf.
Kardeşim hiç telaş yapma. Hiç telaş yapma. Sakin ol. Hiç telaş yapma.
Alıldım bu arada, alıldım. Pepsi değil, alım. Ya. Evet, bir sonraki testi bölümümüze geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bakalım bakalım.
Oynamaya oynamaya biraz unutmuşuz arkadaşlar. Ya benim mallığımı var ya, mallığımı alayım tamam mı? Kıracağım şimdi ya.
Senin kaf.
Arkadaşlar ikinci elimize geçtik arkadaşlar, çünkü deminkinde çok kötü oynadım. O yüzden ikinci ele geçtik. Hop. Ya oğlum o nasıl düşmüyor ya? Kırdım ya, iyiydi o.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Araya geçmeyin arkadaşlar. Herkesin başına gelir.
Evet, mavinin beyzi orası oluyor. Bir izini gördüm de. Gidelim şunu kıralım ya. GG. Arkadaşlar bir sonraki turda görüşürüz. Zorumuzda karşınızdayız. <laughs> Kafama bak. <laughs> Neyse arkadaşlar, kılıcımız böyle. Böyle bir egzantrik bir havası falan var. Ama ben diğerlerine havayı falan göstermedim ama yani çok bakmak isterseniz bakın. Şu an ben biraz hızlı yapalım ki arkadaşlar bütün havayı görelim. Bütün havayı görelim. Kim kırdı benim yatağımı?
Ah. Arkadaşlar neyse, bu videoda bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.